Hepinize selamlar sevgiler dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Geldik abi, yine neredeyiz? Efsane oyun Sweet Bonanza bindeyiz dostlar. yirmi beş bin T L sağlam bir kasayla yine mekana girişi yaptık. Her zamanki gibi Süper Spin'e ilk başta bulaşmadan, normal satın almadan bin x kovalamaya çalışacağız dostlar. Bana bol şans olsun. Sizlere de iyi seyirler olsun. Haydi bakalım aslan parçası Bonanza. Şansımız bol, kazancımız çok olsun. yüz x'ler, bin x'ler havada uçuşsun diyelim. Gönder gelsin bakalım. Sağlam dalalım, sağlam kaçalım abi. Bugün bizi uğraştırmadan ufak bir harekette bin x'i konduracaksın, gideceğiz abi. Gözünü seveyim, bugün işkence çektirme. Abi oyunun sağ solu belli olmuyor. Bazen böyle daha konuşma bitmeden bin x atıyor. Bazen de kırk dakika elli dakika süründürüyor. Sabırlı olmamız lazım tabii her zamanki gibi. Hedef çarpı iki, bilenler bilir abi. Ben aldım mı kaçar giderim. İndir pembeyi. Güzel bir hareket. Muz mavi yap bari. Bir çarpan daha yapıştır. Erikleri bıraktı. Bak şimdi ilk elden bu hareketi yaptı ya abi bak. Şöyle yüz elli T L bir fazla para verdi. Onun bir acısını çıkartır bizden muhtemelen. iki binde devam abi. Haydi koçum. Sağlam bir combo, güzel bir çarpan. Son spin. Ben biliyorum abi yapacağını. yüz elli lira fazla verdi ya. Acısını çıkaracak hemen. Ulan şuraya bir kondursan. Şuraya bir kondursan var ya, arkama bile bakmam ha. Tam yerinde durdu. Hadi lan bin. Uğraşmadan vuralım kaçalım. Artı beş gel bakalım. Bu aralar artı beşte aramız iyi. Bu aralar her seferinde direkten döndürüyor bizi. Bakalım bugün bir işe yarayacak mı?
Ulan darmadağın atıyor be. Fıs. üç bin. Lan hadi güzel bir hareket alalım şurada ya. İndir ne var ne yok. Bak buraya bini vereceksin. Çıkıp gideceğiz abi. Ulan iki bile atmıyorsun ya. Bak bak komboya bak abi. Komboya bak, artı beş atıyor. yüz altmışı gördü. Bir kondursa yüz altmış bin işte anasını satayım. Yapar mı hiç puşt? Al bir de artı beş geldi. Bu kaç oldu lan? beş şeker. beş şeker mi lan? Hadi bakalım. Gelsen ne olur ki, çarpan yok. Katlayamıyoruz. Hadi oğlum. Ulan bir sıkımlık canı var abi. Bir hareket yapacaksın. Kaçıp gideceğiz abi. O kadar şeker aldık, daha üç bin liraya çıkartamadık. Bak bir şeker daha geldi. Görüyor musun? Oyun bitmeden nasıl satayım. Habire artı beş veriyor. Çarpan nerede? Çarpan yok. Çarpan yok. Yapıştır lan şimdi. Olur, bu da olur. Hiç yoktan iyi. Çok güzel. İndir bir tane daha bari. Devam lan devam. Muz karpuz. Bir artı beş daha geldi. Bakar mısın? Bir artı beş daha geldi. Kaçıncı oldu lan bu? dört mü oldu anasını satayım? Yağmur gibi şeker iniyor abi. on iki spin var. Ulan can istesin var ya, buradan patlatır kaçarız. Bak şuraya bir indirse mesela. Az kalsın bir artı beş daha veriyordu. Şimdi. Lan düzgün bir çarpan. Abi ekranı sildi, çarpan vermiyor ya. iki yüz elli altı anasını satayım, şuraya bak. Buralara bir denk getirsek işte. Az önce niye vermedim? Puşt. Bir daha mı indireceksin?
Haydi oğlum. Son spin. Ver lan buraya coşkuyu. yirmi çarpı otuz. otuz sekiz durmazsan güzel olur bak. Yeşile kadar bir gidebilsek. Gider mi hiç puşt? otuz sekiz. Olsun. Kasayı toparladık. Bir tık da artıya geçtik abi. Gel lan anasını satayım. dört bin beş yüz arasına gidip geldim. beş bine zaten girmiyorum abi. Ne zaman girse patlatıyor. Bir de şuradan vurgunu yakalarsak. Bari doğru düzgün bir kazanç verse de rahat rahat oyunumuza baksak abi. Bakalım altı bini çıkarabilecek miyiz? bin. bin lan. Ulan resmen gel gel yaptı, görüyor musun? Namussuz oyun. Ya işte şuralara vereceksin. Devam devam devam. Bin yok mu lan? Bir durmasan namussuz, bir durmasan. Çok daha güzel şeyler olacak da işte. Tam olur olmaz yerde oyunu kesiyor. Ne oldu, bu kadar mıydı? Puşluk yapmasa şaşarız zaten. bin sekiz yüz. Hadi be oğlum. Uğraştırma işte. Ver gidelim lan. Şuraya indireceksin işte be.
Ulan bir gelmez mi? Patlamaya bak. Devam devam devam. Kesme. At bir tane çarpan, çok güzel. Çok güzel çok güzel. Olur abi, fişek olur. kırk beş. Adamsın. Adamsın. Süper oldu be. Devam. Bir daha gelir mi lan oraya? Bak bak bak. Ekranın güzelliğine bak. Yapıştır lan bin x'i şuraya. Şunların bir içinden geçelim. Bir yüksek çarpan. Süper süper süper. Güzel patladı be. Ulan az önce niye yapmadın? Yüksek bette niye yapmadın şunu? Ver coşkuyu. Çok güzel oldu lan. Hadi bakalım artıya geçtik. on numara beş yıldız patlama yaptı bak. on dört bin iki yüz. Umarım arkası gelir. Hadi bakalım. Abi işte şu hareketleri süper spinde yakalasam para alamıyoruz burada. O yüzden hep burada devam ediyorum. Burada yakalamaya çalışıyorum. Ver oğlum coşkuyu. Lan sıra binde be. Hadi buradan aşağı düşmeyelim. Son iki. Lan bu bin x nerede kaldı arkadaş? Ulan iyi ki bir hareket yaptın ha. Dağıttın oyunu be. Patlat. bin. Artı beş geldi bakalım. Hadi lan bin x. bin oğlum be. Lan gelmedi arkadaş. Bak ekrana bak. üçte kalmaz umarım. Kaldı bile.
İyi ki ufaktan bir artıya geçtik. Lan indir işte şuraya. Tam zaman işte var ya. Tam zaman işte. Lan ver lan şunu. Bak yeşiller de geliyor, çarpan yok bu sefer. Elma da patladı. Çok güzelsin be. Çok güzelsin be. Çok güzelsin be. Adamsın. yüz. Lan süper yere patlattı. Hadi lan daha bitmedi abi ya. Ulan bir hareket daha yap şurada. Patlatalım gidelim. İşte şurada bir tur atsa yirmi dört x var. on numara beş yıldız oldu. Hadi bakalım. Son ikiye. Lan bir de bini yapıştırsan. dört bin beş yüz kırk bine kadar çıktık bak. Haydi koçum. Aynısından bir daha yapsan gene razıyız abi. Devam be oğlum. Yok mu güzel bir çarpan? Olur. Pembeyi bıraktık ama hiç yoktan iyi. Bin. Lan iki tur at şurada. Ya durma işte ya. Pembeler oturdu. Var mı bir çarpan daha şuraya? Sağlamından elli verse mesela. Burada elliyi yakalasak gene iyiydi. Ulan gel lan beş bin. Deneyeceğim anasını satayım. Sana uyuz oluyorum ama bir günde şaşırt bizi.
Lan elli yok mu elli? Lan at lan şuraya güzel bir çarpan. Uf, kalpler altıda kaldı. Kalpler altıda kaldı anasını satayım be. Şey yedide pardon. yediymiş lan. Ver coşkuyu. Hayretten bahisi kurtardık. Lan her şeyi verdi. bin x'i göndermedi ya. İndir işte şuraya. Ulan bir hareket kaldı ha. Üstüne çok gidiyoruz ama hayırlısı. İlk defa beş binde kazanç verdi ha. Normalde ben şu beş binde ne zaman bassam hiçbir şey alamıyorum. Yürü be koçum. Yeşilleri de verseydin. Ulan bini vermiyorsun bari elliler yüzler bir şeyler gelsin. Ona da razıyız. Hadi oğlum. Son spin. Patlat lan. Yok mu düzgün bir çarpan? yedi bin beş yüz. Hadi son oyunumuz olsun. Lan puştuk yapma işte, yedi bin beş yüz girdik ya. Vay arkadaş. Hiç patlamadı lan, şuraya bak ya. Döndük başa, kârı gömdük, anasını sattım bunun oyununa. kırk iki bine kadar çıkmıştık ya. Burada da alamazsak var ya sıkıntı. Zaten zorla çıkmıştık.
Lan şu bin x nerede kaldı arkadaş? Çıldıracağım ya. Temizle. Durma durma, maviler maviler. Arkası. Al ananı avradını senin. Her şeyi gömdük, al eksiye de düştük. Oğlum dört diye bir çarpan mı var lan? Bin kat oldu lan. Namussuz oğlu namussuz ya. Ulan yaptığı komboya bak ya. Al. Görüyor musun? Az önce verecektim bunu, içinden geçecektik. Şunu az önce verecektin, içinden geçecektik işte. Lan bir iki oturdum be. Ver bir tane daha çarpan. Ver bir tane daha çarpan işte. Tam zamanında. Tam zamanında abi. on bin anasını satayım. Ulan o bin katında bir indirseydi işte. O yüz x'i. Canını okumuştuk ha. on bin girdik abi. Buraya da mı vermeyeceksin bir şeyler? Şimdi çarpan zamanı. Yetmez abi, yetmez yetmez. dokuz, on bin girmişiz. on x'i unut. Ulan burada var ya bin x'i bir tutturursak var ya anasını ağlatırız ya. Al ne oldu? Düşüşe geçti hemen.
Lan ne uğraştırdı ya. Şu aşağıdan kovalayalım. Bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı. Daha yalandan bile olsa göstermedi ya. Ulan bu kadar uğraştık bak. Kaç dakikadır bekliyoruz. Gider şimdi var ya en boktan yere atar ha. Gel bakalım. Lan kalplere bak. Buraya verseydi gene fişi çekmiştik ha. Lan ne işkence çektik be. Bir daha. Lan bin neredesin be oğlum? Bin şuraya bir indirse. Ananı avradını senin be. Son iki. Gelmedi arkadaş. Yapıştır. Bin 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 yetmez. Bin lan. Olur. Bu da olur. Ulan şu otuz bin arasına gidip gidip geliyoruz ha. Bir kırk ikiyi gördük, ondan sonrasını göremedik daha. Ne uğraştırdın ya. Of, güzel ekran.
Bin. Ananı avradını bin diye diye dilimize tüy bitti. Al işte sana bin ya. Puh, ananı avradını senin ben. Bekliyordum böyle namussuzluğu ha. Böyle namussuzluğu bekliyordum işte. Bekledik bekledik, bomboş yere salladı anasını sattımın oyunu. Ulan kanser etti ya. O kadar bekledik, görüyor musun? Bomboş yere salladı. Al. Bekle ki şimdi bin x gelsin. Ver işte gidelim şuraya. Bin lan. Ananı avradını sen ya. Lan ne binmiş arkadaş. Al sana bin. İkincisi gitti. Ya bu kadar da olmaz ya. Abi bu kadar da olmaz ya. Sabahtan beri bekliyoruz ya. Sabahtan beri bekliyoruz. İkisini de bomboş yere attı. Babanın avradını senin ben. Ulan bir tanesi mi tutmaz ya? Al. Çek fişi. Çek. Çek fişi lan. Çek. Şunu yapacaksın. Sabahtan beri uğraştırıyorsun lan bizi. Bir harekete bitireceğiz anasını satayım ya. Sonunda. Sonunda sonunda denk getirdik abi. Uğraştık uğraştık. Sonunda patlattık namussuzu. Var mı lan arkası? Yap lan bir iki tur bir şeyler daha yap. Bu kadar beklediğimize değsin. Düzgün bir yere bak, gitti yetmiş beş. yüz diyecektim. Kalp var mı lan? Kalp de var koçum benim. Süpersin oğlum. Abi şu bin x'i verdiği zaman arkasından kesin mi güzellik yapıyor? Şu bin x'i verdiği zaman arkasına kesin güzellik yapıyor bak. yedi bin iki yüz tertemiz. Herhalde bir daha yapmaz.
Bu kadar ya. Hay anana avradını senin, ne uğraştırdın lan, bir aşağı bir yukarı bir aşağı bir yukarı. Sonunda patlattık. Az kalsın biz patlayacaktık ha. Deli etti ya. Harbiden sinir hastası olduk ha. Lan çok güzel oyunlar kaçırdık. O, o bin katlarında falan bir tutturabilsek. Bitmişti abi. Bitirmiştik olayı. Direkt bir milyon vururuz ama. bir milyon iki yüz vurduk orada. Ama güzel koparttık. En azından paramızı kaptırmadık. Güzel bir kazanç aldık abi bak. yirmi beşte oturduk. altmış üç bin altı yüz. Temiz. Kaçar gideriz. İyi uğraştık ama uğraştığımıza değdi. Kendinize iyi bakın dostlar. Allah'a emanet olun. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Oynadığım güvendiğim siteleri yorumlar kısmına sabitliyorum dostlar. Soranlar için hepinizin şansı bol olsun.